Fenerbahçe takımı topla ve topsuz oyunu iyi oynamaya başladı. Yani koşuyor, top almak istiyor, boş yere kaçıyor, topla buluşmak istiyor. Toptan hiçbir şekilde kaçmıyor Fenerbahçe oyuncular ve maçı da hakikaten hak ederek kazandılar. Ben şöyle bir şey söyleyeceğim. Asensio'nun attığı gol müthiş bir gol. Yani yer olarak gittiği yerde hani iki kaleci olsa bile o topu tutamaz bence. O kadar güzel bir yere gitti ki top.
Ya tabii görsel olarak mesela topun üstüne vurup içeri vurmasa falan gidip gelmesi görselliği daha da zenginleştiriyor.
Güzel. Bir de zengin, bir de topu aldı, bir geçti, bir daha topu ittikten sonra pat diye vurdu. Çok iyi oyuncu. Topla çok iyi oynuyor. Oynatıyor yanındakinde. Sağına soluna çok top atan bir oyuncu. Yani bir şey söyleyeyim, fark ediyor iyi oyuncu, biliyor musun? Hemen fark ediyor.
Fark etmez mi abi ya?
Arkadaşlarından veya o rakip takımdan ayıran tek şey farklı yeteneklileri bunların. İşte attığı gol herifi mesela. Diyorsun ne kadar güzel bir gol attı diyor.
Ama geldiğinden beri hep olumlu işler yaptı.
Hoşuna gidiyor insana. İyi adam zaten. Olumlu işler yapıyor ve sağını solunu oynatan adam bu adam ha. Yani hep ben demiyor oyunda. Veriyor, alıyor, adam kaçırıyor, olmuyor, geri geliyor. Yani Fener takımının
Yani Paris Saint-Germain'deydi uzun süre. Ondan sonra Aston Villa'ya kiralık gitti. Tekrar Paris Saint-Germain'e döndü. Bu sene Paris Saint-Germain'de hiç maç oynamadı. Ama
ama ondan daha iyi adamlar var ki orada oynuyordu. İyi bir takımdan geldi belli.
Süper Lig'de 15 maçta Asensio 8 gol attı.
Ya.
6 tane asist yaptı.
Abi ya.
Ve bu 15 maçın ilk 14'ünde ilk 11'de forma giydi. Bir sarı kartı var. İstatistik olarak da mükemmel. Ziraat Türkiye Kupası'nda yine bir golü var. Süper Kupa'da bir asist yaptı. Neresinden bakarsan bak klas bir oyuncu her zaman kendini belli ediyor.
Belli. Neden ediyor? Çünkü yani fark ne oluyor o zaman? Diyorsun yetenekli bir adam aldı mı topu ayağına? İki kişi geçebilir, geçmez yahut. Verdiği kararlar %80'i doğru. İyi adam oldu mu korkma abi. Önemli olan iyi adam olması.
Bundan sonra da bence artık İspanya milli takımda da ben forma giyeceğini düşünüyordum.
Oynar. Ben de inanıyorum. İyi adam çünkü.
İyi adam.